Boykot ürünleri satmayan işletmelerin tanıtımında inşallah bugün ikinci videomuzu çekeceğiz. Birinci videomuzda gerek yorumlar gerekse mesajlar üzerinden bizlerle pek çok işletme paylaştınız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün Asya Hanım'ın yorumlarda paylaştığı Tavacı Namık işletmesine gideceğiz. İnşallah videoyu çekeceğimizi düşünüyoruz. Hadi bakalım.
بنحبها طول وعرض وانا جاي وبدق الباب، امي بتحب الأرض فربينا حب البلاد، ومهما كبرنا ما نسينا كيف البيت في الدكان، كيف انسرقوا بيوتنا، كيف
Sen bugün bunu yaparsın, yarın daha büyük bir adımı gerçekleştirirsin. Ama sen bugün işte boykot ürünü küçük bir şey olarak görürsen, işte kendini kandırıyorsun. Yarın. Şimdi Tavacı Namık'a geldik.
كبرنا ما نسينا كيف.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Elhamdülillah, sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Biz sosyal medyada boykot ürünleri satmayan işletmelerin ücretsiz tanıtımını yapıyoruz.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Yerine gelmişsin.
Allah razı olsun. Sizi de söylediler müşterileriniz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Sizin için bir bu noktada ücretsiz tanıtım videosu çekmemizi ister misiniz? Yapalım mı böyle bir şey?
Dur yapalım baba.
Tamam.
Genel ben on altı yıldır bu sektörün içindeyim. Bir ara verdik. Aradan sonra geri döndük sektöre. on altı yıldır lokanta sektöründeyiz. Toplamda. on altı yılında üç yılı çıkart, on üç yıldır ben boykot ürünü satıyorum. Yani bütün işletmelere tavsiyemizdir. Boykot ürünü satmasınlar bence. Çok fazla kaybedeceği hiçbir şey yoktur. Boykot ürününden kazanıp da e, satmadığı yerde kazan, batacak bir hali de yok. Batan biri olsaydı ben batardım. Ayaktayım ben. Yani en fazla beş kazandığı yerde dört yetmiş beş kazanır. O anda sadaka gibi görsün, bitti gitti. Abi burada bana ya abi Allah senden razı olsun boykot ürünü satmıyorsun dediği zaman dünya benim oldu. Bitiyor iş bende. Ne olacak yani? Bu zamanda kolay kolay dua alınmaz. Ya kaybettiğim hiçbir şey olmadı bugüne kadar. Kazandığım şeyler oldu. Yapılan dualar paramın bin katına bedel. O bana yetiyor. Ve ben her zaman şunu söylemişim. Boykot ürünü satıp da ben kazandıracağım bir kuruşluk para bir mermi olur. O çocuklara o benim kazandırdığım para mermi olarak dönmesin. Benim başka düşüncem yok. Bitti, bu kadar benim için.